Evet, geldik pekiştirme testi dörde cümle ögeleriyle ilgili sorularımızı çözeceğiz. Ama bu konuyu daha da pekiştirmek istiyorsan ödevini hemen hatırlatayım. on birinci sınıf Çap Edebiyat Soru Bankamızın ikinci ünitesinde beş ve altı numaralı testleri çözersen bu konuyu iyice pekiştirmiş olursun. Haydi bakalım başlayalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde birden fazla yüklem vardır diyor. Hmm. Kalktığımda yapur dinmişti. Yapur <laughs> değil, yağmur dinmişti. Burada bir tane var. Gece damların evimizin teneke damına hızlı hızlı düşmesi beni epeyce korkutmuştu. Korkutmuştu. Bir tane var. üç dört gün kapıdan dışarıya çıkmayacağımı sanmıştım. Sanmıştım. Bir tane var. Yağmur durmuştu. Bir. İşte sıcak bir rüzgar da esiyordu. İki. Öyleyse cevabımız hangisi? Denizli. Kaç tane yüklem varsa o kadar da cümle vardır. Evet. İkinci soru. Öğelenin sıralanışı yönünden benzerlik göstermektedir. Haydi bakalım tek tek bulacağız. Kahve ocağına giden kapının yanında üst kısmı küçük bir halı ve etekleri eski bir kilimle örtülü kürsü kılıklı bir kerevet vardı. Şimdi vardı yüklem. Var olan ne? Ee, üst kısmı küçük bir e, halı ve etekleri eski bir kilimle örtülü üstü kılıklı bir kerevet. Bak şu kısmın tamamı özne. Nerede vardı? Kahve ocağına giden kapının yanında. Bu ne oldu? Dolaylı tümleç özne yüklem oldu. iki. Üç kişiden ibaret saz heyeti yerli hasır iskemlerin üzerine uzanarak göze batan bir ciddilikle olayları anlatmıştı. Bak, üç kişiden ibaret saz heyeti okurken kendini belli ediyor zaten. Özne. Yerli hasır iskemlerin üstüne uzanarak iki. Göze batan bir ciddilikle, hatta şu ikisi bir olabilir onu söyleyeyim. Yani zarf tümleci. Neyi? Olayları, nesne anlatmıştı yüklem. Burada şöyle yapacağız. Anlatmıştı yüklem. Anlatan kim? Üç kişiden ibaret saz heyeti özne. Nasıl anlatmıştı? Yerli hasır iskemlerin üzerine uzanarak göze batan bir ciddilikle. Şu aradaki kısım ne? Zarf tümleci. Neyi anlatmıştı? Olayları, nesne anlatmıştı yüklem zaten. Evet. İçlerinden biri inmek isteyince bir metreye yakın bir yerden atlamaya mecburdu. Mecburdu yüklem. Mecbur olan kim? Ee, o. Neye mecburdu? Bir metreye yakın bir yerden atlamaya. Bak şurası dolaylı tümleç. Ne zaman mecburdu? Ee, içlerinden biri. Ha, mecbur olan kim? İçlerinden biri. Özne. Ne zaman? İnmek isteyince zarf tümleci. Özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç, yüklem gibi bir gidişat var. Dörde bakalım. Hanende Melek böyle zamanlarda küçük garson Hamdi'yi çağırarak yardımını isterdi. İsterdi yüklem.
İsteyen kim? Hanende melek. Tamam mı? Ne zaman isterdi? Böyle zamanlarda. Ondan sonra nasıl isterdi? Küçük garson Hamdi'yi çağırarak yine zarf tümleci. Neyi isterdi? Yardımını nesne. Ha tamam. Şurada da ben demiştim ya iki tane zarf tümleci olabilir. Ayrı ayrı soru. Doğru. Bak yerli asıl iskemin üzerine uzanarak birinci zarf tümleci, göze batan ciddilikte ikinci zarf tümleci. Bak dört numarada da ne zaman? Böyle zamanlarda birinci zarf tümleci, küçük garson Hamdi'yi çağırarak ikinci zarf tümleci yüklem. Dolayısıyla e, özne zarf tümleci, zarf tümleci, nesne yüklem sıralamasına uygun olan iki ve dörttür. Cevabımız hangisi? Ceyhan. Geldim üçüncü soruya. Şimdi üçüncü soruda hanginin öğeler ve öge, öge sıralamaları aynıdır demiş. Bakalım. Gaziantep'in Nizip ilçesinde Fırat'ın batı kıyısında yer alan Zeugma Antik kentindeki tarihin kaybolmasını engellemek için çabalıyorlar. Bak burada üç tane öğe var. Çabalıyorlar yüklem. Kim? Onlar. Nerede? Gaziantep'in Nizip ilçesinde. Dolaylı tümleç. Niçin çabalıyorlar? Şu aradaki kısım ise nedir? Zarf tümleci. Zeugma girişim adı altında toplanan grup kaybedecek bir dakikanın bile kalmadığını ısrarla söylüyor. Şimdi söylüyor yüklem. Söyleyen kim? Zeugma girişim adı altında toplanan grup özne. Neyi söylüyor? Kaybedecek bir dakikanın bile olmadığını nesne. Nasıl söylüyor? Israrla. Bu ne? Zarf tümleci. Değil mi? Gelelim şuraya. Zeugma'nın kurtuluşu herkesi ve hepimizi ilgilendiriyor. Zeugma'nın kurtuluşu özne, herkesi ve hepimizi nesne ilgilendiriyor yüklem. Bak okurken bile belli olur zaten. Cümle öğrende püf nokta o. İlgilendiren ne? Zeugma'nın kurtuluşu özne, kimi? Herkesi ve hepimizi nesne. Fırat'ın uygarlığı doğan coşkulu suyu belki ha tamam şimdi bak. Okşayacak yüklem. Okşayacak olan ne? Fırat'ın uygarlığı doğuran coşkulu suyu özne. Neyi okşayacak? Belkıs'ın eteklerini nesne. Dolayısıyla üç ve dört numaralı cümleler birbirini aynı. Onun için cevabımızın Ceyhan olması lazım. dört. Burada şeyi vermiş zaten. Biz şu sıralamayı bulacağız. Özne, zarf tümleci, zarf tümleci, dolaylı tümleç, yüklem sıralamasını bulmamız gerekiyor. İsmi satılmış olan köylü bir parça daha dermanlıydı. İsmi satılmış olan köylü bir parça, tamam özne daha, zarf tümleci dermanlıydı yüklem. Bu zaten olmaz. Hatta bir kere ormanda nasıl pusu kurduğunu bile anlattı. Anlattı yüklem. Bak anlattan önce dolaylı tümleç olma şansı var mı bilenin? Yok. Biraz uyanık davranıp böyle davranabilirsin. Yani böyle hızlıca çözebilirsin. Süleyman Efendi halsizliğine ve nefes almak çektiği güçlüklere rağmen bütün gün bana söylenirdi. Bak şimdi dikkat. Söylenirdi yüklem. Söylenen kim? Süleyman Efendi özne. Ee, niçin söylenirdi? Nasıl söylenirdi? Halsizliğine ve nefes almakta çektiği güçlüklere rağmen zarf tümleci. Ne zaman? Bütün gün. Zarf tümleci kime söylenirdi? Bana dolaylı tümleç. Aha da cevabı bulduk. Cevap hangisi? Ceyhan. Geldim beşinci soruya.
En ünlü ve en önemli romanı olan Moby Dick gemilerde ve bu adalarda yaşadığı deneyimlerinin ürünüdür. Yukarıdaki cümlenin öğeleriyle özdeşti. Şimdi bak, sonda ürünüdür var değil mi? Eğer sonda bir isim varsa bak ürün isim değil mi? Orada dikkat edeceksin. Oraya bağlı bir uzun tamlama grubu olabilir. Neyin ürünüydü? Deneyimlerin, sadece bu da değil. Gemilerde ve bu adalarda yaşadığı deneyimlerin ürünüdür. Bak burayı bölemiyoruz. Buranın tamamı ürünüdüre bağlı. Onun için burası yüklem. Ne? En ünlü ve en önemli romanı olan Moby Dick. O zaman bu ne? Özne. Yani biz burada ne arayacağız? Özne yüklem arayacağız. Onun sevecen bir yüreği ve veren bir eli vardı demiş. Şimdi buraya baktığımızda yüklem hangisi? Vardır. Var olan ne? Onun sevecen bir yüreği ve veren bir eli. Burayı bölmemiz mümkün değil. Burası tamamen özne, burası da yüklem. Aha da cevap çıktı. Cevap hangisi? Adana. Mesela herkes bu tatlı oyunu bilir. Herkes özne, bu tatlı oyunu nesne. Özne, nesne, yüklem gibi ama A şıkkı zaten özne yüklemden oluşmuş idi. Altıncı soru. Yaz günlerinin parıltısını, güneşin patlaklığını kanatların üstünde uzaklara götürdüler. Bu cümlede öğelerin özdeş olan cümle. Ha, şimdi şuna bakalım. Yaz günlerinin parıltısını, güneşin parlaklığını, şurası şöyle yapsak, kanatlarının üstünde uzaklara götürdüler. Götürdüler yüklem. Götüren kim? Onlar. Neyi götürdüler? Yaz günlerinin parıltısını ve parlaklığını belirtin nesne. Nasıl götürdüler? Kanatlarının üstünde zarf tümleci. Nereye götürdüler? Uzaklara götürdüler. Şimdi o zaman belirtin nesne, zarf tümleci, dolaylı tümleç, yüklem bulacağız. Senin için çocukları burada bırakıp, bir kere senin için bu zaten zarf tümleci, bu gitti. Bütün gece bu zaten zarf tümleci gitti. Dileğin solmayan yemyeşil sevgisini, dost sıcaklığını, dost sıcaklığını yüreğimde sonsuza götüreceğim demiş. Şimdi burada e, götüreceğim yüklem değil mi? Ondan sonra dileğin solmayan yemyeşil sevgisini nesne, dost sıcaklığı, hatta şurası. Şurası şöyle bak. Dileğin solmayan yemyeşil sevgisini, dost sıcaklığını nesne, yüreğimde. Hani şurada götürdüler. Nerede? Kanat. Nerede? Kanatlarının üstünde. Ha bak şu dolaylı tümleç de olur. Şurada biz bir hata yaptık. Nasıl yerine? Nerede? Kanatlarının üstünde. Burada da bak. Ee, nerede? Yüreğimde. Doğru. Dolaylı tümleç. Neye? Sonsuza dolaylı tümleç. Dolayısıyla belirtili nesne, dolaylı tümleç, dolaylı tümleç, yüklem. O zaman C şıkkı ne yapıyor? Uyuyor. Orada ben ilk başta nasıl diye düşündüm ama nerede götürdüler de uyuyor. Onun için oraya dolaylı tümleç daha doğru olacaktır. Geldik yedinci soruya. Bu cümlenin öğelerinin sıralanışını demiş. Bugün yetişkinlerle gençler arasında kendini göstermiş olan uçurum. Tamam. Yetişkinlerin gençlik tanımı olarak eski kanılarına, inançlarına bağlı kalmakla direnmelerinden doğmuştur demiş. Evet. Şimdi buraya baktığımızda e, doğmuştur yüklem. Doğan ne? Bugün yetişkinlerle gençler arasında kendini gösteren uçurum. Şu kısım ne?
Özne. Niçin, neyden doğmuştur? Dan, bak nereden doğmuştur dediğimizde yetişkinlerin gençlik tanımı olarak eski kanunlarına, inançlarına bağlı kalmakta direnmelerinden doğmuştur. Neyden? Den eki olduğu için bu ne? Dolaylı tümleç. Diğer adıyla yer tamlayıcısı. Öyleyse cevabın ne olması lazım? Bursa olması lazım. Geldim sekizinci soruya. Hangisinde ortak özne kullanılmıştır? Bu ne demek? Mesela şöyle iki tane yüklem var. İkisinde de özne ortak olacak. Onu bulmamız gerekiyor. Ağaçlar yeşermiş, artık bahar gelmişti. Burada zaten tek yüklem var. Ay ağaçların arasından süzülüyor. Güzelliği yüzümüzü aydınlatıyordu. Süzülen ne? Ay. Yüzümüzü aydınlatan ne? Güzelliği. Burada farklı farklı özneler var. Yıldızlar uzaklardan göz kırpıyor. Bize bir şey anlatmaya çalışıyordu. Bak, kırpıyor ve çalışıyordu yüklem değil mi? Kırpan ne? Yıldızlar. Çalışan ne? Yıldızlar. İkisinde de yıldızlar ortak özne olduğu için cevabımızın ne olması lazım? Bursa olması lazım. Geldik buradaki son sorumuza. Kerem birçok güzelliği olan bu köyde uzun yıllar yaşadı. Yaşadı yüklem. Yaşayan kim? Kerem. Nerede yaşadı? Birçok güzelliği olan bu köyde. Bu ne? Dolaylı tümleç. Ne kadar yaşadı? Uzun yıllar. Bu ne? Zarf tümleci. Yani özne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, yüklem. Otobüsümüz terminalden tam vaktinde ayrıldı. Cevabımız Adana. Otobüsümüz özne, terminalden dolaylı tümleç, ne zaman? Tam vaktinde zarf tümleci ayrıldı. Yüklem. Allah'tan böyle A şıkkına verdikleri zaman ben de çok seviniyorum. Hemen cevabı bulmuş oluyoruz. Böylelikle pekiştirme testimizin ilkini, beşincisini bitirmiş olduk.